Bir tarafta taksiciler, diğer taraftaysa durağa park eden sürücüler var. Tekmelerin, yumrukların biri inmeden diğeri kalktı. Taraflar kaldırım kenarını paylaşamadı. Zonguldak'ta sürücü aracını taksi durağının önüne park etti. İşte kavganın fitilini de sonrasında çıkan tartışma ateşledi. İlk darbeyle durağın önündeki masa devrildi. Çevredekiler tarafları ayırmak için çabaladı ama nafile.
Bir insan aramadı mı polisi ya? Böyle bir şey mi var ya?
Bölgeye polisler sevk edildi. Kavga tam bitti derken tansiyon bir kez daha yükseldi. 5 kişi yaralandı. Onlar hastaneye, kavganın tarafları ise karakola götürüldü. Gerginlik de polisin müdahalesiyle son buldu.